Loki sen ne yapıyorsun Loki? Ay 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 ne güzel de oynuyor bak. Det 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 bak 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 bak. Bak bak bak. Anne <laughs> bir de kendisi hopluyor. Aferin sana, aferin sana. Tamam hadi. Hadi bakalım al. Al. Ha. Hadi ver ver artık.
Loki.
Bak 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 bak. Bak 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 bu güzel oynuyor bak. Hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de hop. Gel Şila sen de. Hadi Şila sen de. Şila sen de. Hadi oynayın bakalım. Gel. Şila sen de mama gel bak mama.
Al.
Bak ödül mamaları veriyoruz hadi. Hadi hadi.
Al. O biliyor ya.
Şila fırla. Ha?
O biliyor ya.
<laughs>
Al.
Bak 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 bak. Suratına bak. Çok tatlı suratı. Hadi gel gel Şila gel. Gel. Şila.
Şila. Şila. Beyaz.
Pörtlek göz. Buna da Loki'ymiş Ceylan Su.
Loki.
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 Bak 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 bak. Bu Loki erkekmiş, bu dişi.
Kız.
Kız.
Mifkin figen.
Bu burasına Burasına
Tek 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 tek. Bak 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 anne bir de hopluyor iki ayağını. Gel Loki. Aferin sana. Al mama. Bir de ödül maması verelim. Loki zıpladı. Zıplıyor zıplıyor çünkü. Bak. Ödül maması ya. Al. Ay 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 düştü. Aferin sana.
Sen gir sana da vereyim.
Aferin sana.
Bu biliyor.
Hadi sen içeri gir, sana da verin. <laughs> O girmiyor, beni kapatacaklar buraya diye. Seni yaramaz seni.
Onu kapatmıyor.
Şila içeri gir.
Çek.
Şila içeri gir. Şila. Şila gir.
Ne çok güzel olmuş muyum?
Çok güzel evet. Şila içeri girer misin sen de?
Evet.
<laughs> Aferin sana.